Vereceksiniz. Hadi burada kaçtın kaçacaksın. İstediğin kadar. Bu dünyada da kaçamayacaksınız. Senin gibi dört yüz otuz tarikat hepsi yerle bir olacak. Çünkü İslamiyet'te cemaat tarikat birdir. Bir. Ehli sünnet vel cemaat. Hazreti Muhammed Mustafa alemlere rahmet olarak gelmiş. Onun nuru yüzü hürmetine hepimiz yaratılmışız. Biz ona tabiiz. Peygamberimizdir. Biz onun yolundan gitmek zorundayız. Ve de İslam dininin sahibi Allahu Teala, dört büyük kitabın sahibi Allahu Teala, yüz yirmi dört bin peygamberi yaratan Allahu Teala ve kitabına biz tabiiz. Ve tekiz, biriz, tek. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullah. Bütün Müslümanlar hepsi kardeştir, tek cemaattir. Hepsi birdir. Sahip oldukları din İslam dinidir. İsimleri de Müslümandır. Allah'a da yaklaşanları mümin ve müminelerdir. Hiç utanmıyor mu? Kur'an'da Mümin suresi de mi görmedin? Demek hiç okumamışsın sen. Ancak sihir büyü kitaplarını okudun. Demek ki o zaman sen Yahudilere uşaklık yaptın bu kadar sene boyunca. Demek ki sen nefsine uşaklık yaptın. İnsanlara haram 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 diye korkuyu aşıladınız. İnsanlar korkudan namaz kılamaz hale geldiler. İnsanlar korkudan yani dışarı çıkamaz hale geldiler. İnsanlar korkudan okula gidemez hale geldiler. İnsanlar korkudan evlatlarını okula göndermediler ya. Bu da çok büyük bir zulümdür. Senin ne farkın kaldı? La bu Kur'an-ı Kerim gelmeden önceki dönemdeki o kız çocuklarına yapılan eziyetten senin ne farkın kaldı ki? Habire ezdirdin, ezdirdin, ezdirdin. Ama inanın ki bu yeryüzünde hiçbir şey gizli kalmaz. Günah işlersin, tövbe edersin. Ama günahında ısrar etmezsin. Günahında ısrar eden şeytandır. Günahına tövbe eden Adem Aleyhisselam'dır. Biz elhamdülillah Adem Aleyhisselam'ın çocuklarıyız. Tövbe haşa şeytanın çocukları değiliz. Her günahında ısrar ediyorsan o zaman demek ki sen şeytandansın. Günah işleyebilirsin, hata işleyebilirsin, bilmeyebilirsin. Sen de ben de hepimiz de. Ama tövbe vardır. Önünde senin kaynağın var. Önünde kitabın var. Önünde Kur'an-ı Kerim'in var. Bu kitap sana yetmedi mi? Bu kitap sana yetmedi mi? Kur'an sana yetmedi mi? O zaman Allah başka kitaplar da indirirdi. Rabbim neden sana bir kitap indirdi Kur'an-ı Kerim? altı yüz sayfa. İçinde dört büyük kitabın birleşmesi. Tevrat, Zebur, İncil ve Furkan diyor Allahu Teala sana. Allah sana yeter diyor. İçinde her şey var diyor. Her şey açıktır diyor. Açıklanmadık hiçbir şey bırakmadık diyor. Hidayete ermek isteyenlere, Doğru yolu bulmak isteyenlere Allah-u Teala diyor ki ben Kur'an-ı Kerim'i indirdim. Bu ona yeter diyor. Sana yetmedi, sen başka kitaplar getirdin. Yani sen tövbe haşa Rab'dan daha çok mu Rabçılık yaptın? Yetmedi mi sana Kur'an-ı Kerim? Yetmedi mi sana Kur'an-ı Kerim? İnsanlara Kur'an-ı Kerim okutmadın, yetmedi mi? Tefsir yaptırıp kendi fikirlerinize göre insanların Kur'an'dan anladıklarını işlediniz. Yetmedi mi sana Kur'an-ı Kerim? Sana göre insanlar Kur'an-ı Kerim anlayamazlar mı? Meal okuyan hale diyorsun. Daha ben geçen hafta, bir iki hafta önce sohbetini dinledim. Çünkü biliyorum beni dinliyorsun, bana cevap veriyorsun. Tefsirsiz meal okuyan diyorsun ki çok büyük bir günaha girmiştir. Tövbe haşa, sen peygambersin ya. Çünkü bu Kur'an'ı Allah oku diyor. Ama sana yetmiyor. Sen diyorsun bir de tefsir. Niye bizim fikirlerimiz, bizim kurallarımız diyorsun. Bu Kur'an'dan üstün diyorsun çünkü. Allah insana anlamayacağı bir şeyi emretmez. Çünkü Allah-u Teala asla o kadar zalim değildir. Sensin zalim olan. Sensin zalim olan. Allah-u Teala'nın fikirlerinden, Allah-u Teala'nın sözlerinden senin fikrin daha büyükmüş gibi insanlara anlatıyorsun. Ama insanlar işte nereden bilsinler? Korkuyu vere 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 korkuyla insanlara bu hale getirdiniz. Kur'an'dan uzaklaştırdınız, namazdan uzaklaştırdınız, tesettürden uzaklaştırdınız. O tesettüre girmiş o insanların ne kadar çok günah işlediğini biliyor musunuz? O tesettürlü, o çarşaflı insanların eşlerinin kaç tane eş aldığını, dost hayatı yaşadığını biliyor musunuz? İşte bunu ben biliyorum. Senin bütün pisliklerini ben ve benim gibiler, bizim gibiler temizliyor. Elhamdülillah ki Rabbim onları seviyor ki Rabbim inşallah doğruya yönlendiriyor. Ne kadar mutsuz olduklarını, ne kadar psikolojik sorunlar yaşadıklarını, evlatlarını ne kadar kötü yetiştirdiklerini hiç acaba gidip gördün mü? Bir gün evlerine gittin mi? Evlerinde bir tane ziyarete dair bir videon yok. Ancak otur papağan gibi kopyala yapıştır, kopyala yapıştır, kopyala yapıştır. Böyle alim olunmaz. Okursun alim olursun. Okursun alim olursun ama Allah tarafından ledun ilmi verilenler alimdir. Senin gibi binlerce insan kitap okur. Ama Kur'an-ı Kerim'in dışına çıkmayanlardır. Sen Kur'an-ı Kerim'in dışına çıkmışsın. Diyorsun benim tefsirim, benim söylediğim, benim yazdığım kitap. Bir defa Allah dostu kitap yazmaktan korkar, korkar. Ya bir harfte ya bir sözde yanlış yaptıysan onun vebalini nasıl verirsin? Korkmaz mı?
Allah hidayet eylesin. Allah hidayet eylesin. Cennette hak, cehennemde hak. Biz çok üzülüyoruz. Biz asla o cemaatlere benzemiyoruz kardeşlerim. Ben sizin ayağınızın altında gariban bir kulum. Allah benim günahlarımı affederse, ben ahiret gününde dirileceğim zaman utanmadan Rabbimin Zülcelal'ine bakabilirsem, Rabbim derse ki kulum ben senden razıyım, ben Allah'tan başka da hiçbir şey istemiyorum kardeşlerim. Ama bu Kur'an-ı Kerim'e hiç kimse, hiçbir kimse bir şey diyemez. Peygamber Efendimiz'e kimse bir şey diyemez. Kimse haşa Peygamber Efendimiz'in üstün değildir. Bu Kur'an-ı Kerim'den de sözü üstün değildir. Açın mealini okuyun kardeşlerim. Kendinizi kurtarın. Yazıktır, günahtır. Birçok kardeşlerimizi görüyorum bakın. Benim sohbetimden sonra elhamdülillah sanki böyle bir cesaretlendiler. Şu an kardeşlerim yani konuşabiliyorlar. Ama ilim öyle, ama ilim böyle. Ama gerçek Allah, gerçek Allah dostları, gerçek alimler tabii ki var. Yeryüzünde Allah bizi asla yalnız bırakmaz. Çünkü Allah bizi o kadar çok seviyor. Allah bizi şeytanın kucağına nasıl atar? Tabii ki Rabbim bize yol gösterecek. Gerçek Allah dostlarını gönderecek. Kıyamete kadar ve varlar da yani. Ama tebliğ ediyorlar, gelmiyor imana. Yani benim bildiğim kaç yılından beridir sana Cübbeli, Mahmut Efendi'ye, Menzil'e, hani iki bin iki bin on iki yılından beridir tebliğ yapılıyor. Ama inanmıyorsunuz, inanmıyorsunuz. Reddediyorsunuz. Çünkü neden? Doymadınız, doymadınız. Günaha doymadınız. O insanların paralarını yemeye doymadınız. O ahirette acaba karınlarınızda ateş olarak dağlanacak, sırtlarınızda o aldıklarınızı doymadınız. O insanların ne kadar çok günahlarını aldınız. Doymadınız. Korku şeytandandır diyor Peygamber Efendimiz. Hazreti Muhammed Aleyhisselam Efendimiz. Korkuyu insanlara aşıladınız. Korkuyu insanlara aşıladınız yıllarca. İnsanlar korktuğu için zikir çekmiyor. Korktuğu için namaz kılmıyor. Korktuğu için Kur'an-ı Kerim okumuyor. Yok adetliyken Kur'an-ı Kerim'e dokunamazsın. Yok adetliyken okuyamazsın. Ama Fatiha okuyabilirsin. Kur'an'da ayrımcılık yaptınız. Kur'an ayrılmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'den ayettir. Fatiha'nın ilk suresi ve ayettir, Kur'an'dır. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam Efendimiz demiştir ki Rabbimi yirmi dört saat anın. Başka bir alternatif koymamıştır. Kadınları gene kötü gösterdiniz. Kadınların üzerinden o kadar çok oyunlar oynadınız ki sayfamda var. Ben bile vallahi yoruldum yani. Yoruldum size anlata anlata. YouTube'da var, burada var sayfamda sohbetlerim kardeşlerim. Binlerce sohbetim var. Facebook'ta, Instagram'da. İzleyin bunlarla ilgili. Ama hiçbir daim isim vermedim bugüne kadar. İsim vermedim. Tövbe etsinler diye bekledik. Tövbe etsinler diye bekledik. Ama bu yaşanan o son olay Bakın medya çalkalanıyor yani. Bir de utanmadan diyorlar ki yalan. Nasıl yalan ya? Senin bir sürü öğrencin şu an bende. Bir sürü öğrencin bana geliyor. Bir sürü hafızın bana geliyor. Hocam ne olur bize dua edin. Kur'an-ı Kerim açıyorum, mealini okuyorum, ağlıyor ya. Hayatımızda biz Kur'an-ı Kerim okumadık diyor. Okumadık. Ezberlemiş ezberlemiş Arapça dili bilmiyor.